Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine bitirmiş olduğum siparişlerimle geldim arkadaşlar. Bu siparişte böyle hep örümcekler üstüne şeyler vardı, modeller vardı. Örümcek üstüne fıstık, örümcek üstüne şeker, örümcek üstüne yine şöyle trabzanlarla oluşan modelim, yine fıstık ve yine şeker arkadaşlar. Böyle 5 tane İstanbul Üsküdar siparişim örümcekler üstüne oluşmuş modellerden oluşuyor arkadaşlar. Siparişimi bitirdim. Hazırladım. Çekimleri bitirirsem bugün kargoya vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Çeyize hazırlandı bu sipariş ve daha önceki müşterim, daha önce de alışveriş yapan, sipariş veren müşterim yine ikinci kez İstanbul Üsküdar'a göndereceğim arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Bir açık bir koyu, bir açık bir koyu. Çok tatlı oldular. Böyle farkındaysanız siparişlerimde genelde arka arkaya birkaç sipariş genelde aynı modellerden oluşuyor. Çünkü Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Çok seviliyor ve daha önce bana yaptırmış olan müşterilerim sırayla mesaj atıyorlar. Ben de aynısından istiyorum, ben de aynısından istiyorum diye. Yine bu şekerden, özellikle bu şekerlerim, şeker oyalarım çok sevildi arkadaşlar. Burada da iki tane var. Birazdan size detaylı göstereceğim. Yine bu şekerlerden İstanbul siparişim, İstanbul siparişim ve Van siparişim şeklinde bundan sonra devam edecek arkadaşlar. Yani yine önümüzdeki günlerde de bir 4-5 tane bu şeker oyası siparişim var arkadaşlar. Ama çok tatlı görünüyor gerçekten. Bütün bu modeller, burada 3 model var. Fıstıklı, şekerli, bir de şu trabzanlardan oluşan modelim. Yaptıktan bitirdikten sonra hem ütüsü çok rahat. Gerçekten şimdi ben çocuğu okula hazırladım. Zamanı dolmadan yarım saat içinde ütülerim diye düşündüm. Yarım saatte de ütüledim. Bir kere ütüsü çok rahat arkadaşlar. Ve bittikten sonra da ister çeyizinize, ister sipariş, ister hediye, gerçekten yapmaya değer oyalar arkadaşlar. Hepiniz gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ve daha önce de söylediğim gibi çoğu takipçim Instagram'da da burada da bence şu örümcekleri tutturamayacağından korkuyor arkadaşlar. İnanın ki zor değil. Yani çok da sırıtmıyor. Yaparken çok tedirgin olmadan örümcekleri çekerseniz zaten hemen hemen aynı düşecektir. Ve öyle sandığınız kadar da sırıtmayacaktır. Ve siz bir iki tane yaptıktan sonra da zaten daha eşit şekilde örümceklerinizi çekeceksiniz. Yani gönül rahatlığıyla tedirgin olmadan bu örümcekli modelleri yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi size bu İstanbul Üsküdar'a gidecek olan siparişimi tek tek yakından göstermek istiyorum ve size bu modellerimin 3 modelden oluşuyor dediğim gibi numaralarını vermek istiyorum. Hepsinin yapım aşaması kanalımda var arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi bu örümcekleri korkmadan, tedirgin olmadan gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Geçelim sırayla göstermeye. Hepsini şöyle kenara ayırıyorum. Şöyle size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Siyah, içinde rengarenk desenler, renkler vardı arkadaşlar. Çok da güzel bir deseni vardı modelimin, yazmamın. Şöyle birazcık içini gösteriyorum. Reyyan'ın yazması, sezon ürünü yine. Şöyle renklerini de hafiften anlayın diye desenini şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şeker oyası, örümcek üstüne şeker oyası. Şöyle birazcık açayım. Yaparken de üstü hariç, üstü biraz sıkıntılı. Çünkü 4 tığ battısında bir koparıyorsunuz bu şekerleri. Ama zevkli arkadaşlar. Yani diğer bu Tunus oyasına göre falan çok zevkli. Şekerlerim kötü duruyor mu diye de tedirgin olmayın. Şekerler ütülendiği zaman böyle gayet güzel duruyor arkadaşlar. Sizler de bu modelimin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 49 Özlem Desing yazarak sizler de bu modelimi yapabilir, detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakın bir şekilde de görün. İlk modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Ben size hemen ikinci modelimi gösteriyorum. Yine o da şeker oyası ama bu sefer açık rengi oldu. Size videonun başında söylediğim gibi daha bu şekerden herhalde bir 5 tane daha sipariş aldım. Hepsini de şu yazmayı paylaştıktan sonra aldım arkadaşlar. Aslında çok güzel renkler var içinde. Yani zaten şekerlerde var olan renklerin hepsi var.
Bunun modelini çıkarıp paylaşım yaptıktan sonra herkes bunun aynısından, yani daha önceki müşterilerim, ben de istiyorum dedi. Ben de şimdi, ama her zaman söylüyorum, yazmanın aynısını bulamam arkadaşlar Reyyan ve Cenk'te. Çünkü ben sezon ürünü alıyorum. Ve Reyyan ve Cenk'te eğer takip ediyorsanız ve her zaman yeni ürün alıyorsanız eskisini bulamazsınız. Eskisini nasıl bulabilirsiniz bir ihtimal? Belki işte satış yapmayan yerlerden, tuhafiyelerden, böyle çok giriş çıkış yapılmayan yerlerden. Ama ben dediğim gibi sezon ürünü aldığım için, sürekli üretim yapıldığı için, haftalık ürün aldığım için ben bulamam arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi daha ben bunlardan 5 tane daha yapacağım. Şöyle, bu da Cenk marka. Cenk'in sezon ürünü. Çok güzel bir yeri var Cenk'in. Bunu da birazcık açayım. Renklerin güzelliğini görün arkadaşlar. Bir öncekiyle aynı model zaten. Şeker oyası üstündekilerine şeker diyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Dolgulardan oluşan. Az önce de size verdim. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Bunun paylaştıktan sonra herkes ben de istiyorum diye mesaj attı arkadaşlar. Bir önceki modelde aynı, size numarasını verdim ama tekrardan 49 Özlem Desing yazarak kanalımdan bunun yapım aşamasına ulaşabilirsiniz ve mutlaka çeyizinize yapın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum size, öneriyorum. Çok tatlı oldu. Şöyle açık yazmada da ayrı güzel. Şu şekilde koyu yazmada ayrı güzel. Yeter ki renkleri uydurun arkadaşlar. Yazma alırken iyi tercih yapın. Açık da ayrı güzel, koyu da ayrı güzel gördüğünüz gibi. Buna ben de bayıldım. Zaten bu sene bir yeşil merakım var arkadaşlar. Çok tatlı yeşil tonları var. Bu yeşil de öyle benim için. Şöyle size ekrana yakında göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum ve üçüncü modelime geçiyorum. Bu da yine Reyyan'ın sezon ürünü yazmalarından arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim. Yine desen var arkadaşlar. Hem yaprak deseni vardı içinde hem de çizgi böyle desenler vardı. Şöyle açmak istiyorum. Yine bu da örümcekler üstüne fıstık arkadaşlar. Bu da çok sevildi.
Bu şekilde. Bu da çok tatlı oldu. İçindeki renkleri kullandım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu siparişte bundan da iki tane var. Bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. 05 Özlem Desing yazarak sizler de bu modelin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 05 Özlem Desing yazarak sizler de detaylı bir şekilde yapım aşamasını izleyebilirsiniz ve modeli çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakın bir şekilde de görün. Bunu da hemen kenara alıyorum. Yine aynı model olan bunda da bu çok güzel oldu. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Aynı model ama yazmanın içinde çok güzel renkler vardı. Açık renk bir de çok yakıştı. Bu modelde de bu yazmayı paylaştıktan sonra çok sevildi, beğenildi arkadaşlar. Şöyle birazcık açıyorum. Bu Reyyan'ın ürünüydü diye hatırlıyorum. Size onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Evet, Reyyan'ın sezon ürünü yazmalarından. Çok güzel bir yeri var. Tiril tiril böyle. Şu şekilde. Hafiften açıyorum. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Bu modelimin de yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Az önce verdim diye düşünüyorum. Verdim. Evet, az önce size verdim numarayı. Tekrardan 05 Özlem Desing yazarak sizler de modelimin yapım aşamasını detaylı bir şekilde izleyebilir ve sizler de modeli çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yaptığına değiyor. Bir de bunu yapmak, bu şeker oyasını yapmaktan daha rahat. Şeker oyası biraz daha zaman alıyor ama bu sadece fıstıktan oluştuğu için bu biraz daha rahat arkadaşlar. Ama tabii ki koparmalı olduğu için üstü zahmetli. Yani 4 tığ battısında bir renk koparıyoruz. Ama çok tatlı. Yani Tunus'a göre falan daha kolay elbette ki. Bunu da size ekrana yakın bir şekilde tutup son modelimi göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunu da kenara aldım ve son modelime geçiyorum.
Yine Reyyan'ın sezon ürünü. Çok güzel bir yazma. Şöyle önce içine bakın. İçinde çiçek desenleri var arkadaşlar. Lacivert yazmam. Şu modelim. Ben bu modeli çok seviyorum. Ben bunu daha önce yaptığımda herkesin de çok sevdiğini gördüm arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel. Bu 5 yazmanın 5-3 modelin üçünün de ütüsü de çok rahat. Yaptığını da değecek bir oya arkadaşlar. Bunu ben açık renge falan yaptım. Çok güzel duruyor. Bunun da yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Sizler de bu modelimi yapabilir. 30 Özlem Desing yazarak sizler de bu modelimin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz ve siz de modelimi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi videonun başında da söyledim. Daha önce başka bir videoda da söyledim diye hatırlıyorum. Lütfen bu örümcekleri yapmaktan sakın tedirgin olmayın. Bir iki tane yaptıktan sonra mutlaka sizlerin de eli oturacaktır. Bu örümcekleri çekmekten aynı eşit düşmeyecek diye tedirgin olan çok takipçim var arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Bence en güzel sıralı oyalardan biri arkadaşlar. Bir de bunun yapım aşaması gerçekten çok zevkli ve çok rahat. Size bunu yakın bir şekilde kameraya tutup topluca da yazmalarımı gösterip videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Ve tabii ki bunları kargoya vermeye gideceğim. Siparişimi böyle topluca da bir görün istedim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yetişirsem, işlerim var. Yetişirsem bugün bunu kargoya vereceğim arkadaşlar. İstanbul Üsküdar'a doğru. Videoda size bütün hepsinin numaralarını verdim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.